Bu çok güzel bir yüzük. Çok mutlu olacaksın. Sonuçta onu senin için büyük baban seçti kızım. Şimdi dinlen. Benim çok işim var. Hey Çotu! Tatlı kutularını getir. Mahalleye dağıtmamız gerek.
Baba? Anne, anne sen Şeker amcanın seni yüzüstü bırakarak herkesin önünde haksız çıkarmasının tek sorumlusu olduğundan emin misin acaba?
Ee, başka kimin hatası olacak, ha? Onu seviyordu ama sözünde durmadı. Korkak.
Ama o buna mecbur bırakılmış da olabilir.
Kimse onu bir şeye mecbur bırakmadı. Sevdiği kız herkesin önünde. Hakarete uğradığında havalara baktı. Korkak karga.
Ben de bunu söylemeye çalışıyorum. Sevdiğin kızın arkasında durmuyorsan bunun bir sebebi olmalı diyorum size.
Yeter Swara.
Anne lütfen biraz düşün bunu.
Swara. Sen bana geçmişimle ilgili sorular sormak için fazla küçüksün. Ben o adamı senden çok daha iyi tanıyorum. Yani onu bana anlatmana hiç gerek yok.
Boş ver. Genç işte. Seni üzgün görünce o da üzülüyor tabii. Ne kadar da surat astın artık. Boş ver.
Anne ya... ya Swara doğru söylüyorsa? Ya bir sebepten mecbur kaldıysa?
Acaba ona bir şans daha mı?
Hayır. Hayır tabii. Bu doğru değil. Sevgi insanı çaresiz bırakmaz, ona güç verir. Aşk güç, güç demektir. Ama o adam yüzüne bakamadı.
Baba, eve gel. Yemek hazır.
Ragini, hatırlıyor musun? Küçükken annen bir şey anlatmıştı. Eğer yıldız kaydığında dilek tutarsan,
Dilek tutarken kalbin de kayarsa o zaman dileğin gerçekleşirmiş.
bugün kalbimde bir sürü dilek var ama ne kayan bir yıldız ne de kalbimin sesi. Sanki baban üstüne düşeni yapamamış gibi.
Baba, neden böyle söylüyorsun?
Çünkü bu nişandan memnun değilim. Bu yüzden Lakşya'ya bir sürü soru sordum. Sen o ailenin gelini olacaksın. Ama o çocuğa eş olamamandan korkuyorum. Daha şimdiden yalan söyleyen biri kim bilir evlendikten sonra neler yapar sana, düşünsene. Elimden hiçbir şey gelmiyor. Bir şey yapamıyorum işte. Yine babamın kararı karşısında çaresiz kalıyorum.
Baba, neden böyle söylüyorsun? Benim için elinden geleni yaptın. Bana sevgini verdin. Dedem bu kararı tecrübesiyle verdi biliyorsun. Ve sen bana büyüklerimin sözünü dinlemeyi öğretmiştin. Ailem benim adıma verilen her kararın benim için doğru olduğuna inanmayı öğretti. Yani senin, babaannemin, dedemin verdiği kararlar eminim doğrudur. Yani senin şu anda endişelendiğin şey beni hiç endişelendirmiyor babacığım. Çünkü büyüklerimin benim için yanlış karar vermeyeceklerinden çok eminim.
Baba, sizin mutluluğunuz benim mutluluğumdur. Sen endişelenme. Lütfen. Şimdi gel yemek ye. Babaannemle dedem seni bekliyor.
Sen git, geliyorum.
Sizinle bir şey konuşmak istiyorum. Amca bunu nasıl yapabildin? Neden Ragini'nin nişanına izin verdin? Neden bir şey söylemedin?
Bir şey yapamadım. Artık konuşmanın bir faydası yok. Olan oldu.
Hala geç değil amca. Sadece nişanlandı, evlenmedi. Benim her şeyi yoluna sokacak bir planım var.
Nereye gitti bu? Swara! Swara! Swara? Nerede bu? Hey Swara! Hey Swara! Kızım! Hey Swara!
Ne sanıyorsun amca? Ragini'nin o çocukla evlenince mutlu olacağını mı?
Asla. Ben bunu asla yapmam. Yani her şey berbat oldu. Kim benim yaşımda evlenmek ister ki? Babam her şeyi mahvetti. Ben daha eğlenme yaşındayım. Ha evet, doğru dedin. Babam gerçekten bir zorba. Evlenmeyi kabul etmezsem beni evden kovacakmış. Bana mal varlığından tek kuruş bile vermeyecekmiş. Bu yüzden mecburen evet dedim. Nasıl anlatacağım ki? Bu evlilik ikimiz için de felaket demek.
Onu mutsuz görünce sen mutlu mu olacaksın peki?
Bizim sorunlarımız neden seni ilgilendiriyor?
Bir kız asla babasının... Yani bir kız babasının mutsuz olmasına asla dayanamaz. Ragini de sizi mutsuz görmek istemeyecektir. Lütfen kabul edin. Lütfen bunu bir düşünün.
Ne düşüneyim?
Swara? Hey Swara! Ah, bu saatte nereye gitti bu? Nerede bu?
Nişanı bozacak bir planım var. Ragini'ye hiç zarar gelmeyeceğine hayatım üzerine söz verebilirim.
Gel Swara.
Anne.
Aa, ben de ne zamandır sizi arıyordum. Her tarafa baktım kızım.
Swara ile özel konuşmam gerekiyor anne.
E, tamam da.
Anne lütfen.
Nasıl istersen kızım. Ben ana kızın arasına hiç girmem.
Söylenen hiçbir şeyi anlamadın mı?
Ama anne.
Swara, ben sana karışma demedim mi?
Ama lütfen beni dinle.
Daha bitirmedim. Ragini onların kızı. Şekar onun babası. O ne yaparsa kızının iyiliği için yapar. Anladın mı? Senin karışmana gerek yok.
Neden anne? Hiçbir kız babasının ağlamasına dayanamaz.
Ragini kendi babasıyla ilgilenebilir Swara. Bu onların aile meselesi.
Peki ya ben? Bir şey yapamaz mıyım?
Kim için ne yapmak istiyorsun sen?
Babam için yapmak istiyorum.
Ne? Neden bahsediyorsun sen?
Gerçekten anne.
Ne gerçeği?
Şekar amcanın babam olduğu gerçeğinden.
Swara, sakın böyle bir şey söyleme.
Ama Şeker amcanın babam olduğu doğru anne.
Yalan bu.
Öyle mi? Eğer yalansa gözüme bakıp da söylesene bunu. Neden yüzünü çeviriyorsun?
Bu yalan. Hepsi yalan, o kadar.
Eğer yalansa neden Şeker amcaya o gün böyle büyük bir yalan söyledin? Ben her şeyi duydum anne.
Swara senin kızın Şeker. Ee, bak Swara, sen bu işlere karışma.
Lütfen bunu yapma. Babam için bunu yapmak istiyorum.
Baban için mi yapmak istiyorsun? O seni kabul etmedi. Kızı olduğuna bile inanmadı.
Başka bir kızı daha olduğunu bilmiyordu ki.
Ama şimdi biliyor.
Anne neden anlamaya çalışmıyorsun? Buna mecburdu çünkü.
Öyle mi? İki günde her şeyi öğrendin de annenle kavga mı ediyorsun?
Ha iki günde ha yirmi yılda öğrenmişim. Sonuçta benim babam değil mi? yirmi yıl ondan bunu saklamışken nasıl onu suçlayabilirsin anne? Ayrıca ben bir yabancıya bile zarar veremezken kardeşime nasıl verebilirim?
Swara, bundan bir şey elde edemezsin. Onlar seni suçlamaktan başka bir şey yapmazlar kızım. Bunları ben de yaşadım.
Eğer birinin hayatını kurtaracaksan buna katlanabilirim. Eğer iki aile arasındaki düşmanlık bitecekse buna dayanabilirim anne. Eğer bu sayede annemle babam birleşecekse o zaman her şekilde suçlanmaya hazırım ben. Lütfen bunu yapma anne. Lütfen kabul et. Lütfen böyle yapma.
Hayır desem dinleyecek misin? Hı?
Hayır.
Peki. O zaman bana başka seçenek bırakmadın. Gidiyoruz.
Bu evden, bu mahalleden çok uzağa. Böylesi daha iyi.
Anne, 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 bunu yapamazsın. Lütfen anne.
Tabii ki yapabilirim. Sen inatçıysan ben de senin annenim. Eşyalarını topla. Çünkü eğer o evde olup bitenlere karışırsan, o zaman buradan çok uzaklara gideriz. Anladın mı?
Anne, anne, anne. Bu, bu düşmanlık neden bir türlü bitmiyor? Neden iki aile birleşemiyor? Tanrım lütfen bana bir yol göster ki aileleri bir şekilde, bir şekilde birleştirebileyim Tanrım. Lütfen.
Kuşların gece vakti ötmeleri önemli şeylere işarettir derler.
Dinlemek istemiyorum.
Baba, ben bunu bilerek... Yapma abi.
Lakşya!
Baba.
Bak. Ona bak. O senin ağabeyin. Bana itaat ediyor. Her sözümü dinliyor. Benim her emrimi yerine getiriyor. Benden korktuğu için değil, bana güvendiği için bunu yapıyor. Bana saygı duyuyor. Ve onun sayesinde mahallede başım dik, gururlu yürüyebiliyorum. Ya sen? Sen bize ne verdin? Ha? Ne yaptın? Bana ne yaptığını söyle hemen. Lakşya'yı bırakıp Lucky diye ortada dolaşmışsın. Senin yüzünden herkesin önünde rezil olduk. Ama sen hiç...
Baba ona bir şans ver lütfen.
Şans verilmez Adarş, şans hak edilir. Bugün herkese ilan ettiğim gibi oğlum Lakşya Ragini ile evlenecek.
Lakşya kocası olacak ve karısı da evin gelini. Ragini bu evin gelini statüsünde olacak ve eğer bu olmazsa
Abi sen merak etme. Ben eminim. Lakşya seni hayal kırıklığına uğratmaz.
öyle yapsa çok iyi olur. Çünkü bir hata yaparsa bu yaptığının bedelini çok ağır öder. Umarım bana o günü göstermezsin.
Peki.
Yüksek sesle. Ne söylediğini iyi duyamadım. Bunu yüzüme bak da söyle.
Tamam.
Bugün elimi indirdim, sana vurmadım. Ama bir daha bu şansı verirsen, elim dosdoğru yüzünde patlar.
Söyleneni yapacak mısın?